Arkadaşlar merhabalar. Elazığ tablo çalışmaları da bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. dokuz koşulu güzel bir Elazığ programı var. Bir şeyler bulmaya denk getirmeye çalışalım. Gene bütçelerimize her zaman olduğu gibi dikkat edin. Bu yarısını yapmam gerekiyor. Bu da bizim görevimiz. Birinci koşuyla da başlayalım. Yine ufak bütçeli e, kurgular önereceğim. Tabii kendi tuttuklarınıza da mutlaka yer verin. O yerleri bırakıyorum zaten elimden geldiği kadar. Yarışları da genel anlamda anlatmaya çalışacağım. Arap Meydanı her şey olur. bir yedinin dışına çıkmaması gerekir ama çıkma ihtimali de her zaman vardır. Bu Arap Meydanları ne yazık ki böyle. Kapatmadan bulmak da bu yüzde ikilik atları zor. Ka- Artos bunlar Kaysbertler dört, beş, dokuz. Tabi tutmamış Kaysbertler, tutanlar diğer illerde. Buraya ıskartaları gelmiş görünmekte. bir yedi yedi bir ayırmayınız, tavsiyem bu. Hangisi at sahibi, hangisi çıkmak isterse o çıkacak. Derece falan hikaye yani. Zamanları gelmiş geçen atlar. İkinci koşu handikap on beş dişi handikap üç. altı nolu safkanın tek olmasını ve kazanmasını bekliyorum. Santoroni. Tuttuğunuz at varsa ekleyiniz. A G F takip edebilirsiniz. Ben de kazanır da çıkan safkan altı. Üçüncü koşu şart üç yamak bir, sürpriz çok çıkar bu yamak yarışlarında. Yani direkt A G F'ye zaten gitmem. E, ta, tek atmayınız, onu da önereyim. Tek olarak oynamamanızı tavsiye ederim. Zor koşulardır bu yamak birler. Atlar zaten o durumda. Beklentim iki ve dört nolu safkanlar. dört buranın sürpriz atıdır. Mehmet, Mehmet Kıyak da bildiğim kadarıyla adı Mehmet Kıyak. İyi koşmasını, kazanana girmesini bekliyorum. Karakeçi ekürüsü. iki de kalan grupta iyi görünmekte. O yüzden iki dört dört iki iki atı birlikte düşünmenizi tavsiye ediyorum. Yine kalan gruptan tuttuğunuz, inandığınız at varsa ilave edebilirsiniz. Dördüncü koşu altılı başlangıcını Maiden Araplarla yapıyorlar ki berbat bir durum. yediye kalmak istemesem de mecburiyetten yedi nolu safkan, hani çıkmak isterlerse tek olur arkadaşlar. Bakın. Baştan sona talimatlıdır bunlar. Zamanlar da bitiyor. Sprinti var bu atın, Ankara'dan getirmişler. Sprint atmasını bekleyeceğiz. Çıkmaz, ikinciliğe koşarlarsa da herhangi bir at gelir düşüncesindeyim. Yani kapatmadan bulmak inanın zor. Bulamadım. Yani bir rakip önereyim dedim. Biraz altıda derece var. yedinin geçtiği bir safkan altı. Burada kalkar yarışı bırakır mı? Bırakır yedi altıya. Ya ona da güvenmiyorum. O da ayrı mesele. Ya, ya tek olur sonuç olarak.
Ya da kapatmadan o sürprizi önermem benim çok zor. Tuttuğunuz at varsa tabii ki ilave edin. Ama kurgu olarak yedinin tek olması, kazanması bizi çok rahatlatacak. İnşallah çıkartır. At sahibi tanıdık olsa söylerim yani direkt. Bırak atını kazansın diye. Yoksa rakipsiz duruyor. Beşinci koşu handikap on üç, handikap üç. Maiden atları da var grup içerisinde ki Maiden bir üstü yarış şartıdır bu. Yani Maiden'dan sonra ilk yarış şartı handikap on üç ve onun handikap üçü. O yüzden ağır kilolu atlar önceliği alır. Burada iki safkan var. Sürprizde kalmışlar ki ben de severim sürpriz atları gördüğüm zaman aktarmayı. beş ve altı, altı ve beş. altı handikap on üç kilosunda, beş altı birinin kazanmasını bekleyebiliriz bu A G F'ler yanında. dört dişi safkan bir altmış iki kilo olmaz demem bunlara. üç A G F gene. Ve alt grupta çok ön planda tuttuğum bir at yok. Alt gruptan varsa gördüğünüz. Azat beklentim bu beş altı. beş altının yanına yani tuttuğunuz bir atı ilave edebilirsiniz. İtiraz etmem. Ama bu iki atın olması gerekiyor kurgularda. Altıncı koşu şart iki. Burada dört nolu safkan arkadaşlar. Kaysbert. Biraz mesafe sıkıntısı var bu dört nolu safkanın ama e, eksik koşmasını beklemiyorum. Koşar durumda kalmış dört nolu safkan mesafeye rağmen Ferit artısıyla kilosuyla bu şart ikiyi kazanacak safkanlardan biri diyeyim. Çünkü rakip olarak dokuz duruyor. O da A G F. Yani dört yüz kurgu yapmamanızı öneririm. dokuza ya da diğer atlardan birine çok inanıyorsanız tabii ki yazın. Ya da tek atabilirsiniz. Ancak dördün burada çok şanslı kaldığını. Bu da eksik koşarsa, çıkaramazsa mesafeyi, dokuzun çok şanslı koştuğunu kalan grupta söyleyebilirim. Azat dört dokuz yeterli olmalı. Kalan gruptan yani Batuş dahil kim gelirse gelsin benim için sürpriz olur. Ve yukarıda yüksek handikaplı getirilmiş buraya. Sıkıntılı atlar bulunmakta. altı, beş, sekiz, yedi gibi. Hatta bir gibi Kaysbert. Yürüyorlar ne yazık ki. Koşar durumları yok ama atçılar getiriyorlar, yazıyorlar. Yedinci koşu handikap on dört, dişi handikap üç. Altınların kırılma noktası burası olabilir. bir ve ekürüsü yüksek A G F'deler, yüzde elli dokuzdalar. Hatta iki de ona eklenmiş ki bunların e, gelememe durumu var bu yarış şartında. Dişi handikap on dördünde. Yazalım ama tek atmayalım ekürleri. Birinci sebep.
A G F ağırlığı ve handikap on dört. Burada hafif kilolu atlar var. Sürpriz beklentilerimin yüksek olduğu iki safkan. altı Kontrolü Gülü sprintini tutturursa bu kaya yürekliler. Burada çok iyi koşuyorlar. altı kazanır. Apprentice ile de elli bir kilo, onunla da yarışları olan Yaprak İncisi yedi. Bu da grubun kaliteli atlarından. Bunlar hafif kilo. Bu avantajını kullanabilir. Sürpriz yapar gelir. Bakın bir ve ikiye daha gitmiyorum. Burada beş yürekli sayfa var. Bir yarış pas geçti. Bu yarışı ekstra koşar. İyi koşar. O ihtimal var. beş. bir iki akabinde ve dört tabii ki arada kalmasın. Boşlukta kalıyor. O da kazanım potansiyeli safkandır. Aslında beklentim yedi altı ve beş nolu safkanlardan birinin kazanması. Daha çok istediğimiz de <coughs> yedi ve altı nolu safkanlardan birinin kazanması olacaktır. sekizinci koşu Arap Maiden'ı tekrar tekrar geliyor. Bunlar olmasa biz çok, vallahi çok kolaylarız aslında altılıları ama Arap Maiden'ları benim elim kolumu bağlıyorlar. Burada dört Kral Polat, Can Polat bize bir güzellik yaparsa kazandırabilir, atını çıkartabilir. O vaziyeti var dördün. Rakip beş ve altı önereceğim buraya. beş altı ki beşte yüksek A G F var. yüzde kırk iki ama çok güvenmesem de. Hani burada Arap meydanlarında kimi tek atarsanız atın kabulüm yani. O kadardır. A G F o yüzden göstermek istedim ama benim favorim dört, rakip beş altı, kalan gruptan herhangi bir at, yani bir, dokuz, on iki, üç, Ferit'in atı iki diye gider. A G F takip edebilirsiniz. dört bulunsun arkadaşlar. Bu atta kazanç var beş gibi. dokuzuncu ve son koşu. Son ayağa kupon ve kurgu getirelim derseniz burada üç göze çarpan şart. Handikap üç olunca handikap on beş dişinin üç ön plana çıkıyor. Son yarışını kazanan iki safkandan biri. Diğeri de dört. Apranti ile kazandı ama bu iki safkandan bir, e, ikisi birden kayma koşmazsa biri kazanır. O da en müsait olan bence üç göze çarpan tek olabilir. Son ayak teki olarak da öneririm kurgularınızı. Kalan gruptan ekürler tabii ki ön plana çıkarlar ve dört termini kızı. O da son yarışını kazandığı için olur. Burada bir attan daha bahsedeyim. Gruba çok güzel kilo veren bir safkan. Apranti ile bakın yüzde dört ve günün bombasını patlatır burada. O ihtimal vardır her zaman. Gazibert'e biniyor Ferit. Çok at yazdığınız zaman bunları dikkat alabilirsiniz.
Ama üçün kazanması ve tek olmasını bekliyorum. Aynı fikirdeyseniz tek atın. Buraya kurgu getirmeye çalışın. Tavsiyem bu. Elazığ'da bu kadar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.